Selamın aleyküm. League of Legends'te bu hafta Ranked maçlarında en fazla puan kazandıran 10 tane hero'yu açıklıyorum. Bak iyi dinle. 10 numara Sona. Yani 54 böyle yüzde. 9 numara Rumble. Böyle hani bir şey atıyor böyle. Orada güzel ulti. Ondan sonra 8 numara Train Damare. Bu çocuğun adını okuyamıyorum ama yani güzel karakter böyle. Bebek karakteri. 7 numara Zehra. Yani Zehra, Zeyra işte yani. O da güzel. O böyle çiçek atıyor, böcek atıyor, tiken atıyor böyle. Böyle yani yakıyor adamı, bir şey yapıyor. 6 numarada Kayle. Bu yani biraz değişik bir şey. Hiç oynamamış ya, böyle değişiktir. Ama ya puan kazandırıyor zaten. 5 numara çok seviyoruz bunu. Janna. Yani böyle rüzgar atıyor, uçuruyor, böyle üfürüyor, atıyor, sağa atıyor, sola atıyor böyle. Değişik bir şey. 4 numarayı çok seviyorum ben. Benim de yapıma çok uyan bir şey. WRW yani böyle mükemmel bir hero. Böyle valla kurban oldum. Böyle bir zıplıyor adam sen <laughs> böyle yiyor. Çok değişik bir şey. Ondan sonra 3 numara Galio. Galio ulan sanki bizim oralı, ismini çok seviyorum. Arada oynuyorum böyle. Böyle buz atıyor, duvar yapıyor. Bizim inşaatçı Sami abi var. Yemin ediyorum bayılıyorum lan ona. Neyse, güzel puan kazandırtıyor. 2 numara biraz küfürlü Amumu. Yani biz bunu mahallede küfür olarak kullanıyoruz. Ama iyi puan kazandırıyor. 2 numara olmuş. Ve 1 numara ulan kurban olduğum Anivia. Yani ulan oğlum, ulan adı bile güzel. Ulan Anivia. Benim de adım Anivia olsa ben de birinci olurdum. Neyse, bir listeleme X'in daha sonuna geldik. Game X'ten sonra görüşürüz. De kapat.